Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün konuşmaktan en keyif aldığım, hangi sohbette, hangi masada, hangi ortamda olursam olayım lafı bir şekilde oraya getirdiğim bir konuyu konuşacağız. Çekim yasası. Beni bilenler bilir. Çekim yasasına, evrene, enerjiye, evrenden istemeye, istediğimiz şeyleri kendimize çekmeye, bunlara inancı çok olan biriyim. Etrafımdaki insanlarla da bu konuyla alakalı en az iki üç kere sohbet etmişimdir. Özellikle öğretmenlik yaptığım dönemdeki öğrencilerim çok iyi bilirler. Onların hayatlarına, kaygılarına, zaman zaman düşen inançlarına bu konuyla çok fazla dokunmuşumdur. Şu an öğretmenlik yapmıyorum ama onların hala Eda hocasıyım. O yüzden bu videodan sonra eminim hepsi heh işte Eda Hoca'dan beklediğimiz video sonunda geldi diyorlardır. Videolarımı da izliyorlar çünkü biliyorum bazıları. Yorumlarda da görüyorum. Yorumlarda buluşalım canlar, sizi çok seviyorum. Umarım anlattığım konuları unutmamışsınızdır ve hayatınızın her alanında uyguluyorsunuzdur. <laughs> Şimdi gelelim meseleye. Evren bir enerjidir. Etrafımızda gördüğümüz her şeyin bir enerjisi, bir frekansı vardır. Tıpkı bizim gibi. Biz de evrenin bir parçası olduğumuz için bu içimizdeki enerjiyi doğru kullanarak, doğru notalara basarak evrenden istediğimiz her şeyi alabiliriz. Evrenle bütün olarak. Evren sizin zihninizden geçen veya ağzınızdan çıkan cümlenin, düşüncelerin olumlu mu veya olumsuz mu olduğunu anlamaz. Sadece emir olarak algılar. Şimdi diyelim sabah çok önemli bir toplantınız var. Tam saatinde orada olmanız gerekiyor. Siz zaten gece uyumadan zihninizde toplantıya geç kalmakla alakalı senaryolar geçirdiniz. Bunu bilmeyerek yaptınız. Uyudunuz. Bir uyandınız ki alarmınız çalmamış. Toplantıya yalnızca yarım saat var. Nasıl yetişeceğim diye apar topar hazırlanmaya başladınız. Hazırlanıyorsunuz, saçınızı yapmaya çalışıyorsunuz apar topar. Saçınızı toplamaya çalıştığınız tokanız kopuyor. Neyse diyorsunuz, hadi bir şekilde yaptım saçımı, apar topar giyinip çıkıyorsunuz. Ayakkabınızı giyerken fark ediyorsunuz ki çorabınız kaçmış. Neyse diyorsunuz, şu an onu değiştirecek zamanım yok ama apar topar bir panik içindesiniz. Evden çıkıp durağa doğru yürüyorsunuz ve birden yağmur yağmaya başlıyor. Şemsiyeniz yok. Hah diyorsunuz, bir de otobüsü kaçırayım da tam olsun. Siz durağa varmadan otobüs gitmiş oluyor. Sonra diyorsunuz işte her şey benim başıma geliyor. Hep ben kötü şeyleri yaşıyorum. İşte ben biliyordum böyle olacağını. Aslında sen bilmiyordun. Sen bunu evrenden emrettin. Sen bunu evrenden istedin. Toplantıya geç kalma fikrini o kadar çok düşündün ki evren de sana bunu verdi. Bu tıpkı şöyle. Hepimiz bunu yaşamışızdır hayatımızda. Sen o gün kuaföre gidersin, fön çektirirsin saçlarına. Dersin inşallah yağmur yağmaz. Havada biraz kapalı gibiydi ama bir çıkarsınız şöyle yürürken pıt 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 yağmur yağmaya başlar. Hiç unutmuyorum, küçükken annem halı yıkadığında kesin bugün yağmur yağacak, halıları yıkadım ya derdi ve gerçekten <laughs> yağmur yağardı. Aynı şey camlar için de geçerli. Ne zaman camları silse yağmur yağardı. Aslında bunu bilmeden yapıyoruz.
Kötü senaryoları da kendimize çekebiliyoruz. Çekim yasası bize her şeyi verebilir ama gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ne düşündüğümüze, ne konuştuğumuza, ağzımızdan çıkan kelimelere, zihnimizden geçirdiğimiz cümlelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi sadece istediğimiz güzel şeyleri değil, istemediğimiz negatif şeyleri de bize verebilir. Çekim yasasını doğru kullanmak için yapmamız gereken bazı şeyler var. Ama ona gelmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi diyelim siz bir arabanızın olmasını istiyorsunuz. Şöyle kırmızı güzel bir arabanız olmasını istiyorsunuz. Siz evrenden o arabayı zihninizde canlandırarak istemelisiniz. Kırmızı bir arabam olsun diye değil. O arabanın gerekirse direksiyonunu, o arabanın kapılarını, camlarını, o arabanın koltuklarını, döşemelerini, tavanını, her şeyini, her şeyini zihninizde canlandırmanız gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Diyelim bir arkadaşınızın kırmızı bir arabası var. Siz o arabayı gördüğünüzde içinizde hasetleniyorsanız veya kıskançlık duyuyorsanız, o insanın o arabayla sıkıntı yaşamasını, kaza geçirmesini bile zihninizden geçiriyorsanız evren size onu vermiyor. Evrenin ve çekim yasasının en çok sevdiğim kanunu da bu. Diyelim sizin bir ilişkiniz yok ve ilişkinizin olmasını istiyorsunuz. Etrafınızı görüyorsunuz. Herkes çok mutlu. Herkes işte eşiyle, işte sevgilisiyle çok mutlu, çok güzel bir hayat yaşıyor. İşte ona hediyeler alıyor, bilmem ne yapıyor, şöyle böyle her yere gidiyorlar falan. Siz o insanı eğer uzaktan sinsi gibi izleyip o insanın hayatıyla alakalı nazar dediğimiz negatif enerjileri gönderirseniz evren sizi blokajlayıp o hayalini kurduğunuz, daha doğrusu o istediğiniz şeyi size vermiyor. Tam tersi siz o insan için ne kadar güzel, ne kadar mutlular, ne kadar birbirlerine yakışıyorlar, hani Allah ayırmasın, umarım hep böyle mutlu olurlar diye zihninizden, içinizden, kalbinizden geçirdiğinizde evren size onu verir. Bu dediğim çok önemli. Çünkü önemli olan istemek diyoruz ama nasıl istediğimiz de çok önemli. E şimdi evren zaten sizin zihninizden geçenleri ne dedik? Olumlu mu, olumsuz mu anlamıyor. Sizin zihninizden geçenleri size veriyor. Ama eğer sizin istediğiniz şey başka bir insanın hayatıyla alakalıysa ve siz o insanı kıskanarak bunu istiyorsanız evren size onu vermiyor. Belki veriyor gibi yapıyor ama sonrasında geri alıyor. Bir veriyorsa beş geri alıyor sizden. Bunu unutmayın. Hasetliğe düşmeyin, kıskançlığa düşmeyin. Evren kocaman. Herkese yetecek kadar sevgi, herkese yetecek kadar araba, herkese yetecek kadar mutluluk var. Bir başkasınınkini değil, kendi hayatınızın mutluluğunu arayın. Çünkü benim etrafımda da çok fazla var. Biliyorum, dost görünümlü şeytanlar, toksikler, biliyorum. Hayalini kuruyorsunuz belki. Hayalini kurduğunuz hayatı yaşamakla meşgul olduğum için sizi göremiyorum bazen. Kusura bakmayın. Ben hayatımdaki hiç kimsenin ne ilişkisine, ne evine, ne arabasına, ne saçına, ne çantasına, inanın hiçbir şeyine hasetlenmedim. Hiçbir şeyini kıskanmadım. Şimdi şu ayrı. Şimdi diyelim benim bir mataram var. Bu matarayı sen çok beğendin ve bu matarayı almak istedin. Onda problem yok. Yani ben bunu bir arkadaşıma görüp ya çok güzel bir mataram varmış, hani ben de kendime alayım. Bu ayrı ama İnşallah matarası elinde kırılır, İnşallah matarası düşer, su içerken boğazında kalır falan diye düşündüğünde evren diyor ki hop ya sen ne yapıyorsun ya diyor. Ben diyor o insan çok istediği için o matarayı ona verdim diyor. Sen o insanın hayatıyla alakalı, o insanın o matarasıyla alakalı böyle bir şey zihninden geçiremezsin diyor. O yüzden hep şunu söylerim. Kim benim için ne istiyorsa Allah ona yüz katını versin. Yani ne istediğinize o yüzden çok dikkat edin. Evet, şimdi gelelim çekim yasasını nasıl kullanacağız? Çekim yasasını dediğim gibi hayalinize, zihninize canlandırarak kendinize çekebilirsiniz. Bir araba istiyorsanız zihninize canlandırın. Bir eş istiyorsanız bile zihninize canlandırabilirsiniz. Veya bir evi hayalinize canlandırabilirsiniz. Benim de şu an en çok istediğim şey bir ev sahibi olmak ve ben o evi hayal ettiğimde oturacağım muhiti, evimin kapılarını, evimin parkelerini, evimin balkonunu, evimin alacağı ışığı, her şeyi zihnimde canlandırıyorum. Evrenden net bir şekilde istemen lazım. Benim bir evim olsun diye değil, evrenden istediğin evi dediğim gibi tabiri caizse kroki şeklinde evin içerisine zihninde canlandırıp çizip evrenden istemen lazım. Bir matara gibi. Benim mor bir mataram olsun. Sen matara dediğinde evren sana belki küçük bir matara verecek. Sen neden o küçüğüyle yetinesin ki? Daha büyüğü varken daha büyüğü de senin olabilir çünkü. Senin başkasından almıyorsun. Sana ait olacak bir şey. O yüzden her zaman daha büyüğünü düşünebiliriz. Dediğim gibi her şeyi zihnimize canlandırmamız gerekiyor. Hayalini kurduğumuz her şeyi canlandırmamız gerekiyor. Bir çocuk sahibi olmak istiyorsak o çocuğun suratını, o çocuğun gülüşünü, o çocuğun sesini bile hayal etmek gerekiyor. Veya bir çanta alacaksak o çantanın derisine, o çantaya dokunduğumuz zamanki hissiyat, bunların hepsini canlandırmamız gerekiyor. Arkadaşlar biz hepimiz bir frekanstayız. Bir radyo gibi düşünün. Hepimizin bir frekansı var. Sen eğer kendini doğru frekansa ayarlarsan evren de senin bulunduğun frekansa göre ayarlayıp istediğin şeyleri sana verebilir. Ama sen yanlış bir frekansta veya ne istediğini bilmeyen sürekli oradan oraya gezen bir frekansta olursan evren de zaten sana ne vereceğini bilmediği için sen sürekli oradan oraya savrulup durursun. Zihnimize canlandırma olayını yaptıktan sonra da yazmak çok önemli. Ben bunu her yeni yıla girmeden, her yeni yaşıma girmeden birkaç gün öncesinde oturup yazıyorum. Ama olmuş gibi yazıyorum. Örnek veriyorum. Bir evim olsun istiyorum değil. Bir evim oldu. iki bin yirmi dörtte bir evim oldu. üç artı bir bir evim oldu. Güneş alan, kocaman balkonu olan, komşuları çok iyi olan, semti, muhiti çok iyi olan çok güzel bir evim oldu.
Bunu bu şekilde inanın betimleyip yazıyorum. O hayalini kurduğun şeyi, o istediğin şeyi dediğim gibi olmuş gibi yazman gerekiyor. Evrene onun olmuş olan şeklini veriyorsun çünkü. Evrenden de onu istiyorsun. Mesela sağlık. iki bin yirmi dörtte de çok sağlıklıyım. Ben, ailem, eşim, sevdiklerim çok sağlıklıyız. İstediğim o arabayı alabildim. Yurt dışına çıkabildim. Paris'e gittim. Aynen bu şekilde yazacaksınız. Olmuş gibi yazacaksınız. Ben bunu yıllardır yaparım ve inanın hala saklarım yazdığım şeyleri. Dönüp baktığımda en alakasız zamanda yazdığım şeyleri, en imkansız zamanda yazdığım şeyleri sonra evren bana nasıl vermiş, nasıl güzel bir şekilde benim hayatımı onlara entegre etmiş, inanın böyle okuduğumda şaşıp kalıyorum. Detaylar çok önemli. Ne istediğini bilmek çok önemli. Çünkü sen istedikten sonra evrenin sana veremeyeceği hiçbir şey yok. Bu olumlu da böyle, olumsuz da böyle. O yüzden ne, ne istediğimize çok dikkat edelim. Bir de hayal panosu var. Ondan bahsetmek istiyorum. Bunu da yapmıştım bir dönem. Ee, özellikle bunu böyle üniversiteye hazırlanırken daha çok yapmıştım. Hatta dediğim gibi öğretmenlik yaptığım dönemlerde öğrencilerime bunu çok tavsiye etmişimdir. Kendi kardeşime de çok tavsiye etmişimdir. Hatta o da yapmıştır bunu. Çalışma masanızın karşısındaki duvara gitmek istediğiniz üniversitenin bir fotoğrafını asın. O üniversitede okumuşsunuz gibi, o üniversitedeymişsiniz gibi canlandırın. Yani ben kardeşime şöyle derim. Benim kardeşim de şu an Mimar Sinan'a hazırlanıyor. Kardeşime diyorum mesela, sen zaten kazandın Mimar Sinan'ı. Sen sonrasını düşün. Sen diyorum şu an Erasmus'unu hayal et. Sen şu an yurt dışına gittiğini hayal et diyorum. Tabii onun için biraz şey olabiliyor ya, abla daha hani kazanmadım bile, hani nasıl olacak falan. Kazandın. Çünkü sen kendinden emin misin? Yeteneğinden emin misin? Eminsin. E tamam, işin bir de şans boyutu var ama işte şansını, hani biz etrafımızda bazı insanlar görüyoruz ya. Ay ne şanslı. Ne şanslı insan bunlar. Ne kadar zenginler. Ne kadar şunlar bunlar. Tabii o Tabii haksız yere mazlumun ahını alıp parasını yiyenlerden bahsetmiyorum. Ama hani böyle işleri tıkırında olan, hani böyle bir yere adım attığında gerçekten derler ya, hani çok nasipli biri ya bu, hangi kapıya gitse hani istediği gibi bir yol ona açılıyor. Allah ona gerçekten veriyor diyoruz ya. İşte burada da aslında istemek çok önemli. Kalpten istemek. Belki o insan bunu bizim gibi yazmıyor ya da böyle evrenden istiyorum diye farklı şeyler demiyor ama o kadar kalbinin bir köşesinde inanıyor ki bir gün o arabaya bineceğine ve evren de ona bunu veriyor. Ama sen eğer kendini o arabaya layık görmezsen, sen kendini o eve layık görmezsen, sen kendini öyle güzel bir ilişkiye layık görmezsen evren sana niye versin ki? Çünkü senin en derinindeki, çünkü senin en içindeki sen ona layık olmadığını düşünüyorsun. Evrenden istiyorsun, yazıyorsun belki. Çok güzel bir arabam oldu. Kırmızı bir arabam oldu. Çok güzel bir ilişkim oldu. Evlendim. Sen bunları yazıyorsun ama en içinde şunu biliyorsun.
Ben evlenemem ki. Ya da benim arabam olamaz ki. O kadar kadar borcum var. Ne arabası, ne evi, nasıl alacağım evi? Bu param mı var, işim mi var, nasıl yapacağım bunları diye. Sen zaten en içinde bunu bildiğin, düşündüğün için evren de ne yazık ki sana bunu vermiyor. Ben hayatımın en zor dönemlerinde bile, diyorum ya, en alakasız dönemlerinde bile o kadar çok inandım ki, o kadar çok yapabileceğim şeylerin inancına tutundum ki ve evren bana çok şükür, bin şükür bunları bana verdi. Aslında her şey inanmakla başlıyor arkadaşlar. Bir şeye inanmak, kendine inanmak, layık olduğun hayata inanmak. Hepimiz bir hayata layığız ama layık olduğumuz hayatı kendimiz belirliyoruz. Sen o gün öğününü sadece kuru ekmekle geçirebilirsin. Ya da sen en şahane yerde en güzel yemeği yiyebilirsin. Hayat bazılarına adil olmuyor. Coğrafya kaderdir diye çok söylerim. Ama gerçekten alın teriyle, namusuyla, yüreğinde vicdanı hiçbir şekilde kaybolmamış insanların da iyi yerlere geldiğini, mutlu olduğunu görebiliyoruz. Ve nacizane ben bunlardan biri olduğumu düşünüyorum. Kimseye bir kötülük yapmadan, kimse için kötü düşünmeden, kimsenin yuvasına barkına çomak sokmadan gerçekten evren bana verdi. Kimse için hasetlenmeden, kimse için kıskançlık duymadan kalbinden geçirdiğin her şeyi evren sana verir. Evrende sonsuz bir sevgi, sonsuz bir enerji var. Neden bunu sadece iki üç kişi bölüşsün ki? Neden bunu sadece birkaç kişi pay etsin kendi arasında? Neden sen o arabaya binmeyesin? Neden senin çok güzel bir evliliğin, çok güzel bir ilişkin olmasın? Neden senin çok güzel bir evin? Neden senin bir yazlığın? Neden sen yurt dışına çıkmayasın? Neden sen o çok görmek istediğin Eyfel Kulesi'ni gidip görmeyesin? Neden? Bunların hiçbiri imkansız değil arkadaşlar. Ben kendi yaşadığım şeylerden de bahsetmek istiyorum size. Üniversiteyi bitirdikten sonra iş bulamadığım dönemde İstanbul'da bir hastanede çalışmaya başladım. Çünkü iş bulamıyordum ve mesleğimle alakasız bir iş yapıyordum. Doktor asistanlığı yapıyordum. Allah var, iyi de kazanıyordum ama ait değildim oraya. O iş yapmak istemiyordum. Orada mutlu değildim. İşten çıkmak istediğimi aileme ya da etrafımdakilere söylediğimde bana herkesin dediği şey, ya bak çıkma. Hani daha iyisini bulamazsın şu an. Zaten işsizlik var. Hani sen daha yeni geldin üniversiteden. Hani bir dur, bir bakalım, bir para biriktir, bir şöyle yap, böyle yap. Hayır, ben daha iyi bir işe gireceğim. Bunu biliyorum. Ve kimseyi dinlemedim. Orada yaklaşık böyle bir seneye yakın çalıştıktan sonra işten ayrıldım. Bir ay geçti geçmedi. Dil okulundan beni aradılar. Ve benim hayalimdeki iş bir masa başı işiydi. Çünkü asistanlık yaptığım dönemlerde sürekli bir koşuşturma halindeydim. Sürekli bir yorgunluk halindeydim. Sabahın beşinde kalkıyorduk. Zaten ne makyaj yapıyorsun, ne istediğin gibi giyiniyorsun. Zaten tek tip giyinmek zorundasın. Sonuçta orada asistansın yani. Benim hayalimdeki iş de böyle bir masa başında oturayım.
Hani yine böyle eğitimle alakalı olsun ve istediğim gibi giyinebileyim. Hani o topuklularımı giyip, o makyajımı yapıp, saçımı yapıp gidebileyim. Hani kendimi iyi hissedebileceğim bir yerde çalışmak istedim. Sonra dediğim gibi bir ay geçmeden aradılar beni bir yerden ve gittim, görüştüm ve hemen işe başladım. Yani ben gittim, görüştüm. iki saat, iki saat sonra beni arayıp gel başla dediler yarın. Orada da bir sene yakın bir çalışma hayatım oldu. Orası da bana çok büyük tecrübeler kattı. Orada da çok çok iyi insanlar tanıdım. Toksikler de tanıdım ama iyi insanlar da tanıdım. Derken artık oraya da ait olmadığımı hissettim. Yani bu değildi. Daha fazlası olabilirdi. Daha iyisi olabilirdi. Ve şunu demeye başladım. Burası benim evime çok uzak bir yerde dedim. Aslında çok da uzak değildi yani. Yani ben trafik olduğunda kırk beş dakikada, biz İstanbul'da yaşadığımız için bize göre kırk beş dakika çok bir mesafe olmuyor. Ama uzaktı evime ve artık yoruluyordum. Evime yakın bir yerde çalışmak istiyordum. Ama nasıl olacaktı yani? Benim evime yakın bir yerde nasıl ben iş bulacaktım ve bir önceki çalıştığım yerden daha iyi bir iş olacaktı. Nasıl olacaktı? Aileme de söylüyordum. Ben buralarda bir iş bulacağım. Ben evimin yakınında bir iş bulacağım ve çok daha iyi bir iş bulacağım dedim. Ve ben yine o son çalıştığım yerden çıktıktan yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonra e, evimin yakınında bir yerde işe başladım. Ve inanın ben oraya başvuru yaptım bile hatırlamıyordum. Yani evime beş dakika yürüme mesafesinde bir yerde başladım. Öğretmenlik yapmaya başladım orada. Ee, çok tatlı insanlar girdi hayatıma. Çok acı, dediğim gibi toksik insanlar da girdi. Hayatı buralarda öğrendik. İş hayatında öğreniyorsun zaten insanları. Orada iki sene çalıştım ve gerçekten çok emek verdim. Ama bulunduğum pozisyon da bana yetmiyordu. Çünkü ben biliyordum ben daha fazlasıyım ama ne? Daha fazlasını yapabilirim diyordum. Öğretmenlik yaptığım dönemde e, yükseldim ve orada müdür yardımcısı oldum. Derken artık o da bana yetmemeye başladı. Çünkü daha fazlasını yapabilirdim. Potansiyelimi biliyordum. Ben daha fazlasına layıktım bir kere. Kendime layık bulduğum hayat benim müdür yardımcısı olmak değil, benim müdür olmaktı. Tabii siz evrenden bunu isterken e, bazı nifak tohumları ekenler de olabiliyor yollarınıza. E, yıpranmışlığın da vermiş olduğu bir şeyle artık ben onu mu istiyorum? Gerçekten olmak istediğim şey benim müdürlük mü? Emin olmadığım için de belki evrenle o uyuma giremediğim için ben oradan da ayrıldım. Sonra yine oradan çok daha para kazanabileceğim, çok daha para kazandığım bir yere daha girdim. Orada da yine çok tatlı öğrencilerim oldu. Hepsini çok seviyorum. Hepsini buradan öpüyorum. Ama oraya da ait değildim. O değildi. Daha fazlasıydı. Yani kendimi biliyorum, potansiyelimi biliyorum. Bu da değil dedim. Yani orada da yaklaşık birkaç ay çalıştıktan sonra oradan da ayrıldım. Bazı ticari hamleler yapmaya çalıştım o dönemde ama çok da inançlı değildim açıkçası. Hani inançlı olmadığım için de o işlerin üstünü kapattım. Daha sonra o dönemlerde home office benim gündemime girdi ve inanın bu gündemde olan bir konu değildi. Yani bu Covid, Movid, hani home office çalışma gibi bir şey böyle çok bilinen, duyulan bir durum değildi. Ben bunu istedim ama. Ben bunu Covid çıkmadan üç sene önce falan oturup yazmışım yani. Ben home office çalışmak istiyorum diye. Home office'te çalışmak <laughs> istiyorum diye yazmışım. Home office bir iş yapmak istiyordum. Daha sonra hiç beklemediğim bir yerden bir iş teklifi geldi. Daha önce çalışmadığım bir sektördü ama kabul ettim. Hani neden olmasın dedim. Yeni şeyler denemeye sürekli açık bir insanım çünkü. Home office çalışmaya başladıktan sonra da aslında yapmak istediğim işin yine bu olmadığını anladım. Tabii o dönemde de bazı şeyler oldu. Yani benim dışımda, benim isteğimin dışında da bazı şeyler oldu. Çünkü sonuçta bunu yüzde yüz de kullanan bir insan olamıyoruz arkadaşlar. yüzde yüz kullanmış olsak şu an zaten dünyayı ben yönetirdim. O işimden de ayrıldım ama hep bir ait, ait olmama hissi vardı içimde. Hani bu değil, buraya ait değilim, daha fazlası diyordum. Ve bu YouTube'a giriş yaptım. Yani hatta bu YouTube hikayem de şöyledir benim. Biz eşimle yurt dışına çıktığımız dönemlerde, eşim hala söyler, keşke bu YouTube'a o zamanlar da girseydin, hani o kadar yerlere gittik, oraları çekerdin, oraları vloglardın diyor. Üzülüyorum, hani keşke diyorum hani o zamanlar, ama hiç yani gündemimde YouTube gibi bir şey yoktu. YouTube'a giriş yapmak gibi bir şey yoktu yani. Belki de doğru zaman değilmiş. Şu an doğru zamanın olduğunu bildiğim için şu an giriş yaptım. Çünkü evren bana şu an Eda hadi dedi. Ve ben buradan e, bunu da evrene yayılması için söylüyorum. Burada siz de buna şahit olun. Ben gerçekten burada çok güzel yerlere geleceğime inanıyorum. E, bu belki bir yılda olur, belki on yılda olur, bilmiyorum. Umarım on yıl olmaz. on yıl demiyorum, iptal iptal iptal. E, umarım e, on yıl olmadan, umarım en fazla üç yıl içerisinde YouTube'da gerçekten büyüyüp hayallerini kurduğum hayata bir adım daha yaklaşmış olurum. Sizler de bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz de beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın. Bunlar çok önemli şeyler çünkü siz ne kadar destek olursanız, siz karşınızdaki insana ne kadar iyi niyetle yaklaşırsanız evren de size onu misliyle verir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu video ile alakalı ben ikincisini çekeceğimi düşünüyorum. Part iki gelecek diye düşünüyorum. Sizin de varsa sormak istedikleriniz yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve evrenden istemeyi unutmayın. Ama ne istediğimize dikkat edelim, olur mu?